Bu birim protokol 781A ile uyumludur.
Nazar değdirince kötü şeyler olmuyor muydu yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ne?
Nazar değdirince kötü şeyler olmuyor muydu yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum abi?
Bilmem. <laughs> Lan. Oğlum.
Şans getiriyorum.
Kanka dünyanın bug'ını yaşıyorum şu anda.
Ondan.
Oğlum.
Ne oldu lan?
Lan. Heh. Neyse şey buradaki kapı var ya.
Olur.
Kapıdan 2 saattir geçmeye çalışıyorum. Geçtirtmiyor.
E kanka çünkü orası şey kapı daha maç başlamadan önce geçilmiyor.
Yemin et.
Yemin ederim. Bunu daha yeni mi öğreniyorsun?
Aa, aa. Yo fark etmedim hiç.
Spike yerleştirildi. Bir düşman.
Oha!
Oy!
Lan!
Abi benim karşıma adam çıkmıyor.
Şurada.
İlk defa böyle bir şey yaptım ha.